Kafes cuntasının bombaların ve namluların hedefine koyduğu, çocuklarını bile fişlediği azınlıklar bugüne kadar hiç konuşmadılar. Samanyolu Haber, kafesin fişleme listesinde yer alan Fatih Protestan Kilisesi yetkilisi Kenan Atılmış'a ulaştı.
Üzüntü duyuyoruz tabii ki. Normalde huzur içerisinde bir yaşam sürmek herkesin amacı ve hedefidir. Fakat huzur baltalanmak isteniyor.
Kanlı Kafes planının hedefinde gayrimüslimler vardı. Öldürelim, yıldıralım, korkutalım deniliyordu. Kapı kapı, kilise kilise çocuklarına kadar fişlendikleri ortaya çıktı. Ancak onlar şu ana kadar hiç konuşmadı. Sessizce, biraz da gördükleri ve duyduklarından ürpererek olayları izlemeyi tercih ettiler. Fatih Protestan Kilisesi yetkilisi Kenan Atılmış da önce can güvenliği gerekçesiyle röportaj veremeyeceğini söyledi. Yaklaşık bir saatin sonunda konuşmaya ikna oldu. Ancak sadece ses kaydı yapılması şartıyla.
Genel bir rahatsızlığımız vardır tabii ki.
Atılmış, hedefin gayrimüslimler değil, Türkiye olduğu görüşünde ve örnek olarak da balyoz planını gösteriyor. Bugün kiliseler, geçmişte ise camiler hedefti diyor.
Sadece yani biz azınlıkları ilgilendiren bir konu değil bu. Birileri bir planları yapmış olabilir. Birileri bir şeyler yapıyor olabilir. Bazen hedef ben olabilirim, bazen hedef bir başkası olabilir. Bazı planlarda cami bombalamaktan bahsediliyor, bazı planlarda başka topluluklara hedef gösterildiğini görüyoruz.
Peki gayrimüslimler kafeste operasyon olarak söz edilen Zirve Yayın Evi, Rahip Santoro ve Hrant Dink cinayetleriyle ilgili ne düşünüyor?
Böyle e, olaylar e, sadece bir kişinin e, kendi isteğiyle böyle kendi, tek başına bir gencin, işte on sekiz on dokuz yaşındaki bir kişinin e, canice e, bir plan kurup da, yani mesela Malatya olayına baktığımızda öyle bir e, kişisel bir şeymiş gibi gözükmüyor. Arkasında, o işi yapanların arkasında daha derin bağlar, daha derin e, güçler vardır tabii.
Kafeste açıkça altı yedi Eylül olaylarının tekrarlanması amaçlanıyordu. Kenan Atılmış aynı üzücü olayların yaşanmayacağından emin.
altı yedi Eylül olaylarının yaşandığı dönemden çok ileride olduğumuzu düşünüyoruz. Şimdi günümüz Türkiye'sinde böyle bir olayların bir daha yaşanmayacağını zaten eminiz. Çünkü takdir edersiniz ki bu planların açığa çıkması da bu yüzdendir.
Atılmış, soruşturmalar ve davalar ilerledikçe huzur gelecek diyor.
Her şeyin iyiye gittiğini görüyoruz. Bu davalar sonuçlandıkça daha da bir huzurlu yaşama ortamı gerçekleştiğini görüyoruz.